Efendim selamlar herkese. Nasılız, iyi miyiz? Şöyle bir kameramızı silelim. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Kahveler de hazır. O Köln bin dokuz yüz üç. Selam abi, Köln'de değerlisin, takipteyiz. Köln diye okunuyor değil mi aslında? Ee, selamlar, özledik ha Köln'ü. Bayağıdır gitmiyorum. Facebook'tan Ali Ötegen selamlar. Murat Yavuz Erimez Facebook'tan selamlar. Ee, vallahi Facebook'u kapatmayı düşünüyordum bazı böyle enteresan yorumlardan dolayı ama burada çok değerli insanlar varmış. O hakaret edenleri biz engelleyelim. Bu değerli insanları e, da baş tacı edelim arkadaşlar. Levent Bey, selam Serdar Hocam, neler oluyor takımımızda? Evet hocam. Yayını beğenelim bak arkadaşlar. Öncelikle biz bir yayını beğenelim. Şöyle biraz da içeri bir aydınlatalım dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İçeri giren yayını beğensin. Allah'ını seven kaleye geçsin. Allah'ını seven yayını beğensin. Evet arkadaşlar. Akşam sizi takip ettim. Yusuf Ziya Öne dindar birisi misiniz? Yok yani böyle hani ibadet anlamında tabii çok şey e, böyle aşırı dindar bir adam gibi gözükmem ama şey bilgim vardı. E, dini bilgiler çok okurum. Kur'an-ı Kerim falan okurum arkadaşlar. Yani falan diye Kur'an-ı Kerim okurum falanı da şey olur. Hani ilahiyatçı hocaların kitaplarını okurum. Nevzat Tören selam. Üsküdar selamsızdan selamlar. Ya selamsızdan selam. Üsküdar İstanbul'un en köklü semtlerinden biridir arkadaşlar. İstanbul dışında yaşayanlar sizlere söylüyorum. Üsküdar tarihi bir semttir. Bülent İren selamlar. Hüsnü selamlar. Ben de geldim. Hüsnü. <laughs> Hadi senin de selamını getirelim ekrana Hüsnü. Bülent selam demiştin zaten. Hocam Belçika'ya bir selamlar diyelim. Hocam nefret iyi bir şey değil ya. Yani Ahmet Nur Çebi eleştirilebilir ama nefret etme konusunda Mustafa biraz aşırı bir duygu değil mi ya? O kadar değil ya. Ne yaptı yani? Hani bir Beşiktaş düşmanı mı ki nefret ediyorsun? Olur mu öyle şey? İşten bağlanan Özgür Bayraktar. Hem işten bağlanıyor hem de içten bağlanıyor bizim kanalımıza. Desteğini hiç unutmam Özgür. Sağ olasın. Çıkın abi. Berlin'e selamlar çıkın abi. Ya Onnik abi dün ulaştık. Ee, yok arkadaşlar belli sakatlık değil, yorgunluğu olduğu için. Hüsnü bir hakkı bak Hüsnü e, engellerim ha ona göre. Belli e, yorgunluktan dolayı riske girmedi. Ya, akıllı hareket yani, niye riske girsin arkadaşlar? Dün de Ondik abi dur bakalım ya. E, metrolarda demek ki Ondik abi. E, Gökhan İnler olayı gitgide netleşiyor arkadaşlar. Onu da e, söyleyeceğiz, anlatacağız, aktaracağız. İşte arkadaşlar ya Beşiktaş yönetimi, sevgili Beşiktaş yönetimi ya yani şu bilgileri böyle dur bakalım ben seni engelleyeyim. Hiç Facebook'taki böyle Foster, Moster tipleri böyle engelliyoruz arkadaşlar. Hiç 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 hiç. Facebook'tan da engelleniyormuş. Bunu da duydum, iyi oldu. Evet. Adam çünkü transferle yaşıyor. Adama bir şişe serum verir gibi transfer haberi vereceksin. Yalan da olsa vereceksin. Fos çıktı transferleri. Şimdi ağzımı açtıracaklar neyse. Musa Şahin. Şimdi takım e, çok iyi gitse, saha içi sonuçları iyi olsa, mesela yedi sekiz maç üst üste kazansa, sizce yönetim istifa etsin mi etmesin mi? Hocam Beşiktaş'ın, bakın ben muhalefetin de yanında değilim, iktidarın da yanında değilim. Ben seçime girmem. Ben seçim siyasetlerine ismimi alet ettirmem. Kim kazanırsa tebrik ederim. Kim kaybederse de artık e, söyleyecek bir şey yok. Arkadaşlar onu bir kez daha belirteyim. Ama ben şuna inanıyorum bir Beşiktaş Kongresi olarak.
Ben seçilen bir yönetimin kendisine verilen, tüzük gereği kendisine verilen sürenin sonuna kadar kullanma hakkına sahip olduğunu düşünüyorum. Ben buna sahip olmadığını düşünmüyorsam ben demokratik bir adam değilim o zaman. Ben e, faşist bir adamım o zaman. Ben diktatör bir adamım o zaman. Eğer böyle düşünüyorsa. Ha, çok kötü işler olur, işler kötü gider, güven tazelemesine de karşı değilim. O nedenle e, böyle işin şey tarafına beni çekmeyin. Siyaset tarafına çekmeyin. Hocam ben bugün ayın kaçı ya? on iki. Ben yabancı transferi çok zor ya. Çok zor. Kimse gitmez. Bu saate kadar, bu saate kadar giden olsaydı giderdi. E, Dizi Souls iki yüz elli milyonluk takım kurdular. Rakiplerin sen Trabzon'un arkasında düştün. Yeter artık, istifa. Şimdi Dizi Souls. Beşiktaş Yıldırım Demirören döneminde rakiplerini dörde katladı. Bonservis bedelleri, oyuncu, işte o simalar falan filan. Ne oldu? Bana biri anlatsın bakalım. Ne oldu? Bir de yani Schuster gibi bir hoca geldi. Ne oldu anlatır mısınız bana? E Sergen Hoca'nın takımı yani daha N'Sakala'yla Wellington'la şampiyon oldu Sergen Hoca'ya. Arkadaşlar nasıl oluyor? Yani birincisi pahalı bir takım kurmak demek şampiyonluğu garantisidir demek değil. Bak, şampiyonluğun garantisidir demek değil. Bu kadar net. Futbola ters. Futbolu bil, yani futbolu bilen adam bunu konuşmaz. Rakipler kurdu. E nasıl ödeyecekler o kadar paraları? Bir tanesi hadi Beşiktaş'ta olamadı. Fenerbahçe Galatasaray ikilisinden biri olmadı. Olmayan yan-, yanacak. Yanacak. Hocam düzgün transfer evet kat-, katılıyorum. Ama artık bu e, hazır transfer olayı çok önemli. Hazır. Arda Dik Sergen Yalçın başarısıdır, yönetim başarısı değil diyor. E, peki sevgili Arda Dik, o dönem oyuncuların maaşları zamanında ödenmese, yani eskiye göre takım içerisinde huzur olmasa e, yönetebilmek kolay mı? Sergen Hoca kendisi dedi, yönetimin dedi bunda dedi, çok büyük payı var dedi. Maaşlar konusunda, o konusunda, bu konusunda. Bir hatırla o günleri bakalım. Hocam de ki ben sevmiyorum bu adamları de. Bir şey de ben ona kabulüm. Bak ben kongreci falan değilim ha. Ben oy, oy da kullanmam. Beşiktaş kongre üyesi olmama rağmen oy kullanmam.
Dur bakalım. Evet. İskeçe'ye selamlar. Gördüm şimdi. Bu arada herkes Şenol Hoca kalmalı diyor ama yönetim giderse Şenol Hoca da gitme ihtimali yüksek. Yani hoca çünkü Şenol Hoca'nın Beşiktaş'tan önce milli takım durumu vardı. Milli takım sorumlusu. Bütün milli takımlar sorumlusu. Maşallah milli takımlarımız bütün yaş gruplarında dökülüyor tel tel. Değil mi? Bu nedenle o zamanlardan planlanmıştı. Lakin Şenol Hoca'yı ikna eden Ahmet Nur Çebi'ydi. Ahmet Nur Çebi'yle olan iyi ilişkilerinden dolayı hoca geldi. E, çünkü arkasında, Şenol Hoca'nın arkasında bir yönetimin durması lazım. E, tabii yönetim değişikliği teknik heyette de sıkıntı yaratır mı? Yeni gelen bir yönetim ben bu hocayı istemiyorum diyebilir mi bilmiyoruz. Nurullah Özkan, işte bak ben de diyorum ki Q yedi ölü diyen yönetim niye Gökhan İnler'i? Hocam Gökhan İnler'i futbolcu kadrosu alınma sebebi ona bir jübile maçı yapmakmış. Ve oradan da direkt e, şeye geçecek. Sportif direktörlüğe. Çünkü onun eğitimini alıyormuş Almanya'da. Bakın ilk böyle hani şey olabilir. Eğitim almış Türkiye'nin ilk sportif direktörü olabilir. İşte ama orada da iletişimde sıkıntı var. Yani kulübün bu anlamda sıkıntısı var. Yani bu yeni başlayan Meriç Müldür'le ilgili gelen bir durum değil. Geçmişteki durum bu. O yüzden biraz toparlamaya çalışıyor Meriç abi. Bir ağır, yani Serhan Çetinsay'ın dediği de gibi böyle ağırlık var yani Beşiktaş'ın üzerinde. Arkadaşlar kulüpler anlık yaşanmaz. Kulüpler yani senin ömrün kulübün tarihinde e, çok önemli bir yer kaplamıyor. Benim ömrüm de öyle. Kulüpler farklıdır. Yani kulüpler arkadaşlar Serhan Çetinsay basın toplantısı basından neden çok fazla katılım olmadı? Mesela ben nerede yapılacağı konu. Ben hiçbir davet falan gelmedi. Hiçbir bilgi gelmedi. Belki gelmiştir de ben fark etmedim. Bu aralar maillere bakmadım. E, önemli olan e, katılım değil arkadaşlar. Önemli olan iletişim, yani ulaşabilmesi. Yani Gökhan e, İnler olayı bu arkadaşlar. Bakın Gökhan İnler olayı bu.
Nedir bu? Sportif direktör olarak gelmiş. Futbolcu olarak değil. Sadece jübile. Ha şunu dersin ki Quaresma'nın jübile yapılmıyor. Yapılması, yapılması planlanıyor. Gelsin kapıyı çalsın. Quaresma'ya nasıl Gökhan İnler Beşiktaş Napoli, aynı şekilde Quaresma'da Beşiktaş Porto planlanıyor. Gökhan İnler sportif direktör olarak eğitimini alsın gelsin, bence iş yapar. İyi bir Beşiktaşlı. Şenol Hoca da kendisini güveniyor. İnşallah Şenol Hoca ile uzun yıllar beraber yürürler. Bakın inşallah. Vedat Özdemir Beyli yorgunluktan dolayı bıraktı diyorlar. Ee, ya hocam bir de yani bu dönemlerde sakatlıklar olur ya. Valla Akın Balku bence transfer şöyle olur. Giden olur. Umut Meraş Samsun'a gidiyor herhalde. Ee, ayrıca Burak yardımcı antrenör olarak geldi. Arda Gündoğdu. Ö, Ö, Gökhan sportif direktörü hazırlanıyor. Yok Q yedi ya arkadaşlar, şu an Q yedi, M yedi falan yabancı, yani kimse gelemez. Umut Meraş'ın yerinde de sol bekte Tayfur Bingöl oynar. Alanya'da daha önce oynamış. Valla Umut Meraş'ı ben karakter olarak e, şey yaparım, beğenirim ama e, maalesef o gelişimi gösteremedi. Edip bilir, selamlar. Arkadaşlar tabii okullar açıldığı için yayınlarımız biraz düşüyor. O yüzden e, e, vallahi bilmiyorum Burak Yılmaz'a lisans teklifinde bulunuldu mu diye. Olabilir. Ne olsun, ne olur ne olmaz cebinde dursun diye. Bence e, Burak Yılmaz'a böyle bir şey söylendiyse biraz yanlış bir durum. Ben, benim şahsi fikrim. Gökhan İnler çift pasaportu, İsviçre ve Türk vatandaşı diye biliyorum. Bahtiyar da sol bek oynuyor. Doğru. Yusuf Yazıcı, Rıdvan falan hepsi rafa kalktı. Olursa olsa keşke Emre Akbaba diye diyorlardı. O da e, izin vermiyor. Ben de Murat Sancar yerinde olsam ben de bırakmam hocam. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Ee, sosyal medyada Batuhan Ekşioğlu bizim değerli bir kardeşimiz kripto para ile ilgili paylaşımlar yapıyor. Ee, yani yazdıklarını dikkate almak gerek.
Bak, yazdıklarını dikkate almak gerek. Ee, Beşiktaş kulübü bu işten zarar etmemeli. Bakın, Beşiktaş kulübü bu işten zarar etmemeli arkadaşlar. O nedenle kripto para işinin Sayın Ahmet Nur Çebi'den e, tüm taraftarın ricasıdır. Çok iyi takip edilmeli, incelenmeli, ucuza verilmemeli. Bakın, çok dikkat edilmeli, zarar görmemeli Beşiktaş. Oradan ciddi paralar kazanabilir. O nedenle o adımları dikkatli atılması gerektiğini yönünde sevgili Batuhan Ekşioğlu'nun tweetlerine bakmak lazım. Stat sponsoru da ben söylemiştim, bu ay sonunu görmez bile. Belki bu hafta sonu tüzük şeyinde de belli olabilir. En geç önümüzdeki hafta Sayın Ahmet Nur Çebi de dünkü A Spor yayınında e, söyledi. E, Muzaffer Yüksel doğrudur. İlkokulda da, ortaokulda da orada okuduk. Geçen gittim Nurtepe'ye, Muzaffer e, Yüksel kayboldu. <laughs> Bayağı değişmiş. Ve işte onlar hepsi bu ay netleşir. Erol Dinçer. Yani bu kripto ve stat. Stat da bence Beko. Yani Koç grubundan bir stat şey sponsorluk. Ben öyle tahmin ediyorum. Ee, bu seneki forma satışları geçen senekini karşılaştırmak gerek. Ne kadar güzel başladığımızı görmek için diyor Arda Gündoğdu. Önemli bir nokta. Hele şu transfer dönemi bitsin. Transfer dönemi bitsin arkadaşlar. Oo, Muzaffer, şimdi hatırladım seni ha. Şimdi hatırladım. Abine çok selam. Abin de tekstil dünyasının e, kralı oldu ha. <laughs> Sürekli fuarlarda çok selam söyle. Sinan Küpeli doğru söylüyor. İyi ki, iyi ki e, Şenol hocamız var. Bence en önemli transferlerden biri kesinlikle Şenol Hoca arkadaşlar. Heh, belki bundan dolayıdır Beşiktaş son. Yani kripto işi bu aralar düşük, bence beklenmeli. Bence de beklenebilir. Acele edilmemesi lazım. Ee, Veli, şimdi gördüm mesajlarını. Sen de çok değerlisin. Bir de bu kripto işinden de ben fazla bir, e, bir bakayım şu kripto işine ya. Bir kripto dünyasına girelim arkadaşlar. Ne müjdesi? Gökhan İnler'den büyük müjde mi var? Şu yönetime siz yorumcular nasıl hala sessiz kalabiliyorsunuz? Anlam veremiyorum. İlk kötü sonuçta tribünler aşağı inecek. Canlı patlama noktasına geldi. Levent Yeşilyayla. Levent Yeşilyayla. Bilgi sahibi olmayınca böyle yazıyorsun. Gökhan İnler nedir ne değildir bir araştırdın mı? Proje nedir? Oyuncu olarak mı geldi? Sportif direktör olarak mı geldi? Yok, sen bir fırsat transferi olarak mı gördün? Çünkü sosyal medyadan öyle yazdılar. Yani bana böyle söylüyorsun. Sen beni iyi takip etmiyorsun demek ki Levent Yeşilyayla yeteri kadar iyi takip etmiyorsun. Takip etmek zorunda mıyım kardeşim seni? Değilsin. O zaman böyle yazmazsın. Eğer bunu yazdıysan iyi takip etmek zorundayız. Hocam Beşiktaş Pepe'yi kaptırmadı ya. Kaptırmadı. Almadı Beşiktaş. Ya transferde kontenjanı olmayan bir kulübe nasıl çalım atabilirsiniz? Allah aşkına soruyorum size. Nasıl atabilirsiniz? Arda Gündoğdu, e, geçmişten kalan eksikler var. Ee, iletişimde Meriç Müldür onları düzeltmeye çalışıyor. Allah da yardımcısı olsun. Erik Bey sakatlığı yok diye biliyorum. Yani yorulmuş e, herhalde tedbir amaçlı. Arkadaşlar biz e, abone sayısı önemli e, güzel insanlar. Dedik ki altmış sekiz bin dokuz yüz yetmiş yedi bak. Bunu bir yetmiş bin yapalım mı? O yüzden buraya gelen herkes e, bir beğeni atarsa çok sevinirim. Serhan Çanakkale'ye selamlar. Chamberlain'da bir sıkıntı yok. Levent Yeşilyayla jübile yapması için futbolcu olarak açıklanacak. Adam oynasın diye değil. Ya Beşiktaş kulübü yani otuz dokuz yaşındaki bir futbolcu yani fırsat transferi diye olur mu arkadaşlar ya? Ya Levent, ben Beşiktaş'ın büyüklüğünü bilmiyorsun. Söyleyeyim sana. Arda Dik bak yüz bin olması lazım değil mi takip sayısının? Beleram kanalın önemli destekçilerinden iyi yayınlar. Teşekkür ediyorum. Kadim dostum. Abi Azerbaycan'da büyük Beşiktaş severler var. Milyona yakın olan buraya bir kartal yuvası lütfen yönetime iletin.
Bir Manat on altı T L çok işlerine yarayabilir bu kriz. Oo, öyle mi oldu ya? Vallahi Azerbaycan, ben de e, Azerbaycan'da böyle bir spor e, kanalında falan Azerbaycan futboluna girmek istiyorum. Hem Beşiktaş'ta hem Türk futboluyla ilgili yorumlar ve Azerbaycan futboluyla ilgili. Let's Global News. Ee, öyle bir temaslarım var. Ben de şu transfer döneminin bitmesini bekliyordum. Yakında onları da başlayacağız inşallah. Arkadaşlar bu arada Haber bin dokuz yüz üç biliyorsunuz eski bir Beşiktaş, çok eski köklü bir Beşiktaş e, portalı. Onların da YouTube kanalı açıldı. E, ben de ara ara oraya bağlanacağım. E, sahibi çok değerli bir arkadaşım. E, takip etmenize yarar var. Bu sene şampiyon olursa bu kime yazar sizce? Herkese yazar. Arda Gündoğdu herkese yazar. Sana da yazar. Bana da yazar. Herkese yazar. Beli ağrıları varmış. Ha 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 ha. Görkem güzel. Allah seni daha çok güldürsün. Neden güldüğünü anlamadım ama. Şenol Hoca'ya yazar diyor. Büyük bir pay sahibi olur. Net. Doğru söylüyorsun. Bak Vedat Özdemir. Bu da var. Sadık Azerbaycan'a selamlar. Hocam şampiyonluğu büyük bir bölümü Sergen Yalçın. Burada da büyük bir bölüm Şenol Hoca olur ama takım içerisindeki huzuru sağlayan yönetimlerin de başarısı vardır. Bak takım içerisindeki huzurları sağ, huzur, huzur. Yani ben bir tane hoca söyleyeyim sana. Türk ismini vermeyeyim. Ee, ha, onu o açıdan diyorsun. Tamam. Ama hafif ağrıları varmış diye duydum ben de. Ee, şu, şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, bir hoca Türk girdi soyunma odasına, nasıl kavga var? O benden fazla maaş alıyor, sen benden fazla maaş alıyorsun falan filan diye. Hemen gittim yönetime istifamı verdim. Daha zaten sözleşme imzalamamıştım. Dedi bu takımı kimse toparlayamaz. Adam çıktı gitti. Hakikaten o takım o sene çok büyük sorunlar yaşadı arkadaşlar. Neden? Takım içi sevgili Komeli teşekkür ediyorum ama böyle peş peşe yazınca diğer kardeşlerimiz de ekranı <laughs> göremiyor. Ben de göremiyorum. Seviliyorsun. Ee, demek ki neymiş? Takım içerisindeki dengeler önemli arkadaşlar. Kim kime diyorsa yalan söylüyor. Yok o o kadar oluyor. Bak sana bir şey söyleyeyim. Bir takımın en çok para alan oyuncusu üç hafta kötü oynasın. Bak ne oluyor.
Ya, yani Şenol Hoca'yı da Sergen Hoca'yı getiren yönetim. Çünkü arkadaşlar e, Erdem Güvener sponsor ne oldu? E, ben Koç grubu diyorum. Evet, budur. Evet, Nino'yu seneye bedava alırız inşallah gibi durumlar. Bak Musa Şahin, sen de bu transfer haberciliğini öğrendin ha. Yayını beğeniyor musunuz arkadaşlar? Üye olalım kanala. Abone olalım. Moderatör görüşmesi yapacağım yakında. Bakın, moderatör görüşmesi, ona göre kanala destek lazım. Moderatörle oturacağız, konuşacağız. Kurgular, montajlar falan hepsiyle o ilgilenecek. Böyle yatacağım abi. Ben konuşacağım. O soruları getirecek ekrana. Biz çünkü bir yandan moderatörlük, bir yandan da Onnik Azinyan. Yani adamı yoruyor ya. Vallahi billahi. Üyelere özel bir şeyler olacak ama e, ne olacak bilmiyorum. Onları çok böyle şey yapacağız. Yani üyelerle yüz yüze, üyeleri yayına alma gibi paketlerimiz olacak arkadaşlar. E, Arda Gündoğdu s sarıdağ et gmail nokta com'a e, yazabilirsiniz. s sarıdağ et gmail nokta com. Hatta şuraya yazayım. Kendi yayınıma yorum yazdım. s sarıdağ et gmail nokta com. Veli Avcı Gazprom diyor. Hadi bakalım. Ya biraz e, bu dönem arkadaşlar, bu dönem sevgili Boliboy teşekkür ediyorum. E, reklam falan o tür destek konusunda mailden ulaşabiliriz. Murat Çakır bak doğru söylüyor. Zamanda ben o jübileyi hatırlıyorum. Vallahi biz de yaşlanmışız ha.
Vallahi Görkem güzel. Bir bakalım. Yayını beğenmeyen kaynanasından bulsun. Ya kaynanalar o kadar kötü değildir ya. Erol ne yaptın ya? Yenge görmesin ha. Evliysen eğer. Amerika'ya selamlar, sevgiler. İnşallah Gazprom olur diye. İnşallah en çok parayı veren gelsin. İnşallah en çok parayı veren gelsin. UEFA listesine de o yazdıramıyorsun ha Zeki Can. Bak doğru noktaya değindin. Ee, UEFA listesine gönderdiğin oyuncuyu da UEFA listesine aldığın oyuncuyu da UEFA listesine yazdıramıyorsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yarım saat oldu neredeyse. Ee, abi üyeleri bilgisayar verin diyor Veli Avcı. Veli Avcı bizi ocağımıza incir ağacı dikeceksin herhalde. <laughs> Batıracağım bizi. Fransa Antibes, Antibes nasıl okunuyor? Antibe diye mi okunuyor? Selamlar. Japonya maçı başlıyor. Tokyo'dan selamlar. Bahadır teşekkürler. Ee, Japonya'nın e, şeyine göre saat e, durumuna göre yapıldı. Ama hoca açıklama yaptı. Ben göndermek istemiyorum diye. Vallahi birkaç analizciyle görüşüyorlar Fuat Erdal. Maç T R T'de diye. Efendim çok teşekkür ediyorum katkınızdan dolayı. Görüşmek dileğiyle maillere de bakacağım. İyi ki varsınız. Akşamın bir aksilik olmazsa Onnik Aziz'in yanına birlikte yayınımız olacak. Efendim görüşmek dileğiyle.